Merhabalar. Bir haftayı daha hayli yoğun bir gündemle ardımızda bıraktık. Hiç vakit kaybetmeden kayıt altına aldığımız haftanın ifade özgürlüğü gelişmelerine hızlıca bir göz atalım.
Uluslararası Af Örgütü, 154 ülkedeki insan hakları alanında kaydedilen gelişmeleri değerlendirdiği yıllık raporunu açıkladı. Türkiye'ye 6 sayfa ayrılan rapor, yargıdan düşünce ve gösteri özgürlüğüne, işkenceden kadın ve LGBT artıların yaşadığı hak ihlallerine kadar pek çok alanda topladığı ihlalleri kayıt altına alıyor. 2021 yılında Türkiye'nin dört bir yanında hak ihlalleri ve dört bir yanında protestolar vardı başlığını taşıyan Türkiye bölümünde öne çıkan değerlendirmeler şöyle.
Yargı sistemindeki derin kusurlar giderilmedi, barışçıl toplanma özgürlüğü sert bir biçimde sınırlandırıldı. İfade özgürlüğüne dönük ağır saldırılar karşısında barışçıl toplanma hakkını kullanan kişilere orantısız güç kullanıldı. İşkence ve diğer türde kötü muameleye ilişkin ciddi ve güvenilir iddialarda bulunuldu. Muhalif siyasetçiler, gazeteciler, insan hakları savunucuları ve diğer kişiler temelsiz soruşturmalar, yargılamalar ve mahkumiyet kararlarıyla karşı karşıya kalmaya devam etti. Ayrıca hükümet yetkililerinin LGBTİ artıları homofobik söylemlerle hedef aldığı, mülteci karşıtı söylemlerin yükselişiyle göçmenlere yönelik fiziksel saldırıların arttığı ve Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'nden çekildiği de raporda vurgulanan diğer olumsuz gelişmeler olarak kayda geçti.
2021 yılında Mimar Emre Madra'nın anısına düzenlenen basın ödülleri kapsamında Jin TV'ye ödül veren Mimarlar Odası Ankara Şubesi Başkanı Tezcan Karakuş Candan ile birlikte dönemin 6 yönetim kurulu üyesi hakkında dava açıldı. Verilen ödül nedeniyle örgüt propagandasıyla suçlanan mimarların yargılanacağı davanın ilk duruşması Ankara 25. Ağır Ceza Mahkemesi'nde 23 Haziran'da görülecek.
12 Eylül askeri darbesinde idam edilen Mustafa Özenç, İlyas Has ve Hıdır Aslan'ın fotoğraflarını sosyal medya üzerinden paylaşan Sol Parti Ankara Keçiören İlçe Başkanı Murat Güzel hakkında dava açıldı. Zincirleme olarak terör örgütü propagandası yapmakla suçlanan Güzel'in 8 yıl 9 aya kadar hapsi isteniyor.
Uşak'ta Sol Parti üyesi iki kişi hakkında sosyal medya paylaşımları nedeniyle dava açıldı. Facebook üzerinden paylaşılan bir karikatür ve partinin yaptığı bir açıklama nedeniyle Cumhurbaşkanı hakaretle suçlanan iki partili hakkında hazırlanan iddianame Uşak 4. Asliye Ceza Mahkemesi tarafından kabul edildi.
Daha önce de sosyal medya paylaşımları nedeniyle gözaltı ve tutuklamalara maruz kalan Emre Orman, İstanbul Ataşehir'deki evine düzenlenen polis baskınıyla gözaltına alındı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma kapsamında 5 ilde daha gözaltıları olduğu öğrenilirken, DİSK Basın İş Sendikası'nın konuyla ilgili açıklamasında gazeteci Emre Orman bu sabah Ataşehir'deki evinden polis baskınıyla gözaltına alındı. Emre Orman gazetecidir, gazetecilik suç değildir. Arkadaşımızı derhal serbest bırakın denildi.
Konya'nın Ereğli ilçesinde yerel bir internet sitesinin sahibi olan gazeteci Umut Yaygır ve Özcan Saraç, ilçe merkezinde bulunan bir lokantada yemek yedikleri sırada saldırıya uğradı. Kendilerine saldıran 10-15 kişilik grubun arasında Ereğli Ülkü Ocakları Başkanı'nın da yer aldığını ifade eden gazeteciler, kendilerine yapılan saldırının emrinin ise MHP'li Ereğli Belediye Başkanı Hüseyin Oprukçu'nun verdiğini ileri sürdü.
Diyarbakır ve Şanlıurfa'da valilikler mülki idarenin uygun göreceği etkinlikler dışındaki her türlü gösteri ve eylemi yasakladı. Kamu düzeni ve güvenliğinin gerekçe gösterildiği yasak Diyarbakır'da 26 Mart 4 Nisan arasında 10 gün, Urfa'da ise 26 Mart 8 Nisan arasında 15 gün süreyle geçerli olacak.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı yeni açılan 1915 Çanakkale Köprüsü'nden geçişlerle ilgili verilen ve verilen geçiş garantisinin kamuoyuna bir günde 11 milyon liraya mal olduğunu haberleştiren Sözcü, Bir Gün, Korkusuz ve Karar gazetelerini hedef alarak tehdit etti. Bakanlığın açıklamasında bu müfterilerle mücadeleden vazgeçmeyeceğiz denildi.
Yaklaşık 4 yıl önce Gaziantep Valiliği tarafından verilen bir ihaledeki rüşvet ve yolsuzluk iddiaları ile ilgili aralarında Gaziantep Valisi Davut Gül ve dönemin vali yardımcısı Hüseyin Yılmaz'ın da olduğu 6 kişi hakkında yapılan suç duyurusu hakkında 15 Mart'ta Cumhuriyet Gazetesi'nde yayınlanan Gaziantep Valiliği hakkında suç duyurusu, yolsuzluk ve rüşvet ağı ortaya çıktı başlıklı habere İstanbul Anadolu 5. Sulh Ceza Hakimliği tarafından erişim engeli getirildi.
Muğla'nın Milas ilçesinde bulunan Akbelen Ormanı'ndaki ağaçların YK Enerji tarafından termik santrali kömür temini için kesilmesine karşı bölge halkının mücadelesi 3 yıldır sürüyor. Şirkete bağlı ekiplerin bölgeye gelerek yaklaşık 30 zeytin ağacını kesmesi üzerine köylüler ve çevreciler olaya tepki gösterdi. Alandan ayrılmak istemeyen ve basın açıklaması yapmaya çalışan köylüler ve çevrecilerle mücadele eden jandarma 2 kişiyi gözaltına aldı.
İşten çıkarmalara karşı başkent Enerjisa önünde oturma eylemi yapan Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu'na bağlı Enerji-Sen'in Genel Başkanı Süleyman Keskin ve kurucu Genel Başkan Kamil Kartal'ın da aralarında olduğu 5 işçi gözaltına alındı.
Kızıldere katliamının 50. yıl dönümünde İstanbul Kadıköy'de yapılmak istenen açıklamaya kaymakamlık yasağı olduğu gerekçesiyle müdahale eden polis çok sayıda eylemciyi darp ederek gözaltına aldı.
Washington Post yazarı Suudi gazeteci Cemal Kaşıkçı'nın Suudi Arabistan'ın İstanbul Başkonsolosluğu'nda öldürülmesine ilişkin 26 sanığın İstanbul 11. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılandığı davada savcılık, güçlükleri öne sürerek dosya hakkında durma kararı verilmesini ve yargılamanın Suudi Arabistan adli makamlarına devrinin sağlanmasını talep etti. Taleple ilgili Adalet Bakanlığı'ndan görüş isteyen mahkeme heyeti duruşmayı 7 Nisan'a erteledi.
Anayasa Mahkemesi verdiği kararla HDP'li belediyelere yönelik kayyum operasyonlarını protesto etmek için 5 Eylül 2019'da Tunceli'de oturma eylemi yapanlarla 2019 ve 2020 yılları arasında Mersin'de düzenlenen çeşitli basın açıklamalarına katılanlara kesilen idari para cezaları hakkında hak ihlali kararı verdi. Yüksek Mahkeme, Anayasanın 34. maddesinde güvence altına alınan toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkının ihlal edildiğine hükmetti.
Gelelim adliye koridorlarına. İfade özgürlüğü savunucularının adliye mesaisi bu haftada öncekileri aratmadı.
Sosyal medya paylaşımları nedeniyle terör örgütü propagandası yapmakla suçlanan gazeteci Çetin Yılmaz 1 yıl 6 ay 22 gün hapis cezasına çarptırıldı. Manisa 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davada hükmün açıklanması geriye bırakıldı.
Jinnews muhabiri Beritan Canözer'in sosyal medya paylaşımları gerekçe gösterilerek terör örgütü propagandası yapmak suçlamasıyla yargılandığı davanın ilk duruşması Diyarbakır 4. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Canözer 2014-2015 yılları arasında sosyal medyadaki paylaşımları nedeniyle de hakim karşısına çıkmış, dava takipsizlikle sonuçlanmıştı. Savcılık aynı paylaşımlarla yeni bir iddianame düzenlerken bu kez gazetecinin kendisine ait olmadığını ifade ettiği başka bir sosyal medya hesabının paylaşımlarını da davaya dahil etti. Gazeteci hakkında 5 yıla kadar hapis cezası istedi. Bir sonraki duruşma 21 Haziran'da.
Sosyal medya hesabından paylaştığı Nevroz ve Kobani temalı mesajları nedeniyle suçlanan yazar Yavuz Ekinci'nin yargılandığı davanın karar duruşması görüldü. Örgüt propagandası yapmak suçlamasıyla Ekinci'yi 1 yıl 6 ay 22 gün hapse mahkum eden İstanbul 34. Ağır Ceza Mahkemesi cezayı erteledi.
CHP milletvekili olduğu 2016 yılında CHP Uşak İl Başkanlığı'nda yaptığı konuşma nedeniyle Cumhurbaşkanı hakaretle suçlanan Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce 11 ay 20 gün hapse çarptırıldı. Uşak 3. Asliye Ceza Mahkemesi hapis cezasını 7.000 TL adli para cezasına çevirdi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açtığı tazminat davasında yaptığı savunmada müvekkilim ve Genel Başkanım Kemal Kılıçdaroğlu'nun yolsuzluk eleştirileri doğrudur, sıfırlama tapeleri gerçektir, bunları ispatlayacağız dediği için hakkında dava açılan CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun avukatı Celal Çelik'in Erdoğan'a hakaret ve avukatlık görevini kötüye kullanma suçlamasıyla yargılanmasına devam edildi. İstanbul Anadolu 6. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davada Çelik hakkındaki mütalasını sunan savcılık, Cumhurbaşkanı'nın hakaretten cezalandırılmasını istedi. Davanın bir sonraki duruşması 30 Eylül'de.
Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un şikayeti üzerine Cumhuriyet Gazetesi'nde yayımlanan Boğaz'da Kaçak Var başlıklı haber nedeniyle gazetenin muhabiri Hazal Ocak, sorumlu yazı işleri müdürü Olcay Büyüktaş, yazı işleri müdürü İpek Özbey ve foto muhabiri Vedat Arık'ın terörle mücadelede görev almış kişileri hedef göstermek ve özel hayatın gizliliğini ihlal iddiasıyla yargılanmasına İstanbul 25. Ağır Ceza Mahkemesi'nde devam edildi. Bir sonraki duruşma 27 Eylül'de.
Haber kaynaklarıyla yaptığı telefon görüşmeleri, sosyal medya paylaşımları ve yaptığı haberler gerekçe gösterilerek örgüt üyeliği ve propaganda ile suçlanan Mezopotamya Ajansı editörü Abdurrahman Gök'ün yargılanmasına Diyarbakır 5. Ağır Ceza Mahkemesi'nde devam edildi. Mütalasını açıklayan savcı, gazetecinin örgüt üyeliği suçlamasından beraatini, zincirleme örgüt propagandası suçlamasından ise cezalandırılmasını talep etti. Davanın bir sonraki duruşması 30 Haziran'da.
Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin önemine dikkat çektikleri açıklama nedeniyle anayasal düzene karşı suç işlemek için anlaşmakla suçlanan 103 emekli amiralin yargılandığı davanın ilk duruşması Ankara 20. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Savunmaları tamamlananlar hakkındaki yurt dışına çıkış yasağı şeklindeki adli kontrol hükmünün kaldırılmasına karar verilerek duruşma 27 Haziran'a ertelendi.
Kadına yönelik şiddete karşı Şili'den başlayarak dünya geneline yayılan Las Tesis eylemleri kapsamında 15 Aralık 2019 günü İzmir'de düzenlenen gösteri nedeniyle devleti aşağılamak ve 2911 sayılı kanuna muhalefet etmek suçlamasıyla suçlanan 24 kadının yargılanmasına İzmir 7. Asliye Ceza Mahkemesi'nde devam edildi. Bir sonraki duruşma 29 Eylül'de.
2021 İstanbul Onur Yürüyüşü sırasında Cihangir'de gözaltına alınan 3 hak savunucusunun 2911 sayılı toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununa muhalefet suçlamasıyla yargılandığı davanın ilk duruşması İstanbul 14. Asliye Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Mahkeme hak savunucularının beraatine karar verdi.
Geçtiğimiz yıl Haziran ayında düzenlenen 1. Eskişehir LGBTİ artı onur yürüyüşünde gözaltına alınanlar arasında bulunan iki çocuğun yargılandığı dava sonuçlandı. Eskişehir 2. Çocuk Mahkemesi, savcılığın 2911 sayılı toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununa muhalefet ile suçladığı iki çocuğun beraatine karar verdi. Mahkemenin gerekçeli kararında İnsan Hakları Evrensel Bildirisi, Birleşmiş Milletler Medeni ve Siyasal Haklar Sözleşmesi, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve Anayasaya atıf yapılarak toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenlemenin bir hak olduğu vurgulandı. Söz konusu yürüyüşte gözaltına alınan 16 kişinin yargılanmasına ise Eskişehir 8. Asliye Ceza Mahkemesi'nde devam ediliyor.
Küçükçekmece 10. Asliye Hukuk Mahkemesi, Sözcü Gazetesi'nde yayımlanan İBB'den Vakıflara Hizmet Raporu başlıklı yazısı nedeniyle Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı'nın açtığı davada gazeteci Çiğdem Toker'in 30.000 TL manevi tazminat ödemesine karar verdi.
Boğaziçi Üniversitesi'ndeki kayyum rektör protestoları kapsamında düzenlenen bir sergide yer alan Kabe görseli ve LGBTİ artı bayrakları gerekçe gösterilerek halkı kin ve düşmanlığa tahrik ile suçlanan 7 öğrencinin İstanbul 21. Asliye Ceza Mahkemesi'nde yargılandığı davanın duruşması hakimin izinli olması nedeniyle 1 Haziran'a bırakıldı.
Antalya'da 2015 yılında gerçekleştirilen G20 zirvesi protestolarında gözaltına alınan ve aralarında gazeteciler Eylem Sonbahar, Sema Karakurt ve Metin Cihan'ın da bulunduğu 17 kişinin görevi yaptırmamak için direnme ve hakaret suçlamalarıyla yargılandığı davanın görülmesine Antalya 25. Ağır Ceza Mahkemesi'nde devam edildi. Bazı sanıklar hakkındaki yakalama emrinin infazının beklenmesine karar veren mahkeme davayı 13 Eylül'e erteledi.
Kayseri'de bir savcının hastane basmasını Mart 2020'de yayınlanan yazısıyla gündeme getiren gazeteci İsmail Saymaz'ın kişisel verileri ele geçirmek iddiasıyla yargılandığı davanın duruşması Niğde 2. Asliye Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Hastaneye ait kamera kayıtlarının istenmesi talebini reddeden mahkeme, savcının esas hakkındaki mütalasını hazırlaması için duruşmayı 28 Haziran'a erteledi.
Gazeteci Rüstem Batum'un sosyal medya paylaşımları nedeniyle Cumhurbaşkanı hakaret ve halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçlamalarıyla yargılandığı davada İstanbul 5. Ağır Ceza Mahkemesi yurt dışında yaşayan gazeteci hakkında çıkarılan yakalama kararının infazının beklenmesine karar vererek duruşmayı 14 Haziran'a erteledi.
Çatışmaların son bulması için 2015 yılında Batman'da düzenlenen Canlı Kalkan eylemi nedeniyle aralarında eylemi takip eden kapatılan Dicle Haber Ajansı Batman muhabiri Engin Eren'in olduğu 75 kişinin örgüt üyeliği, örgüte yardım, kanuna aykırı toplantı ve gösteri yürüyüşüne katılmak, askeri yasak bölgeler ve güvenlik bölgeleri kanununa muhalefet, kamu görevlisine karşı görevini yapmasını engellemek amacıyla cebir veya tehdit kullanmak suçlamalarıyla yargılanmasına Batman 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nde devam edildi. Bir sonraki duruşma 20 Mayıs'ta.
Ülkenin ifade özgürlüğü gündemini her hafta olduğu gibi yine kayıt altına almaya devam edeceğiz. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.